Birimiz daha az eleştiriyordur belki diğerimizi. Diğerimiz daha zalimce yeriyordur bu kusurları, bilemem. Hangisi daha makul diye konuşmayacağız tabii ki. Çünkü hepsi aynı. Sonuçta kusur bir eksiklik ve noksanlık olarak algılanıyor zihnimizde. Ve eksik olan, noksan olan bizi kendi eksikliklerimizle, noksanlıklarımızla yüzleştirdiği için göz göze gelememeyi tercih ettiğimiz noktalara götürüyor. Katiyen layık değilizdir kusurlu olan bir şeye. Kusur neredeyse bir hakarettir artık. Biz her şeyin en güzeline, en değerlisine, en estetik, en şık, en temiz olana layığızdır. Peki bütün bu en şahaneler nerededir? Genelde başkasındadır. Ve René Girard'ın dediği gibi doğamız gereği başkasında olanı isteriz bu yüzden. Başkasındaki mükemmel sevgiliyi, başkasındaki harika kıyafeti, başkasının üzerindeki o şahane kazağı, başkasının kullandığı o nefis arabayı, başkasının yaşadığı o kusursuz hayatı, başkasının cebindeki o bitmez parayı, başkasının tadını çıkardığı o şöhreti. Sems, kusur meselesi üzerinde oldukça hassas bir düşünürdü. Bu konuda değerli bir algıya sahipti. Kusurları yermemek, eleştirmemek, ortaya çıkarmamak, aşağılamamak gerektiğiyle ilgili verdiği öğütler, bunların üzerini bir kibir örtüsüyle örtüp karanlığa gömmek, yok saymak değildir. Yazık bu kusurlu insanlara. Ben kusursuz bir varlık olarak onların kusurlarını görmezden gelmeliyim. Bu beni daha da kusursuz yapar. Anlayışı zaten başlı başına bir yaradır. Kibir ve haset içerir. Kusurları örtmek anlayışını doğru kavramak çok önemli. Daha önce de defalarca altını çizdiğim gibi Sems'in güneşi karşısında zeki olmak ve güçlü sezgilere sahip olmak gerekir. Her an yanıp küle dönme ihtimali de yüksektir. Isınıp aydınlanma ihtimali de.
İnsanın başkasındaki kusura karşı takındığı tavır, kendi içinde eksiklikliğe ve yetersizliğe karşı takındığı tavırdır. Kusur karşı tarafla ilgili değildir. Tamamen seninle ilgili bir meseledir. Çünkü adına kusur dediğin şey aslında kusur bile değildir. Çünkü senin ona atfettiğin anlamdadır. Dolayısıyla kendi içindeki eksik parçalara, yetersizliğini yaşadığın, deneyimlediğin parçalarına attığın bir bakıştır. Sadece ben değil, herkes aynı fikirde demek kusura ve kusursuzluğa odaklanmadığın anlamına gelmez tabii ki. Çünkü herkesin fikrini yönetebilme kabiliyetine ve imkanına sahip kocaman bir kitle iletişim macerası var. Kitlelerin ve toplumların beğenisini belirleyen, tüketici kitlelerin beğenisinin ne olması ve nasıl olması gerektiğine karar veren kocaman bir ekonomiden söz ediyoruz. Güzel kadınların bir standartı var artık. Güzel erkeklerin bir standartı var. İdeal sevgililerin, ideal arkadaşların, ideal sosyal ortamların da bir standartı var. Milyonlarca insanın beğenip onayladığı ve kusursuz bulduğu standartlar bunlar. Milyonların kabul ettiği kriterlerin dışında kalanlarınsa hepsi kusurlu ya da eksik. Kesinlikle ideal değil. Demem o ki algın başkalarının elinde.